Evet Kiraz, ayrıldık. Kesin ve net ayrıldık. Evlenmem zaten, kocası batsın aman aman. Aman uzak dursun bana. Fatma, öpüyorum seni. Nur Hayat. Nur Hayat tanıyamadım. Arkadaşlar ben ee, nasıl diyeyim? Bir insan sevdi mi neler yapıldığını göstermek istedim. Gerçekten ben sevdim ama bu, bu, bu şekildeyim yani. Gözüm kapalı oluyor sevdi mi. Yani sevgim için her şeyi yapıyorum. Yani insan gururunu ayaklarının altına bile seriyor yani. Gerçekten hani sevdi mi insan. Bu kimmiş ya?
E, oldu. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhaba.
Yayın neden abla?
İstanbul.
İstanbul'a selam olsun.
Sen nereden?
Adana.
Aa, Adana'ya selamlarımı iletiyorum o zaman.
Aleykümselam. Eşleşmeyi kabul etmiyor.
Edelim bari hadi.
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nerelisiniz arkadaşlar?
Ben Trakyalıyım.
Mardin. yetmiş iki Batmanlı kendisi.
Trakya. Evet dayı, Batmanlıyım.
Ezan okunuyor.
Aa, biri daha gelmek istiyor.
Yani ha, Allah
Bunu da alayım mı? Bunu da alalım mı? Ama bu yabancı gibi.
Al yabancı al, bir şey olmaz.
bilmem.
Arada kaynasın, bir şey olmaz.
Merhaba.
Suriyeli bu, Suriyeli. Hadi arkadaşlar P K atalım, P K bak, P K attım, istek attım.
Evet, perdenin arkasından çık ya. Sen kimsin? Bir yüzünü gözünü görelim.
Sigara içiyorum, sigara. Sigara içiyorum.
Ee, anladım.
<laughs> Bu da yeni bir taktik ya. <laughs>
Evet, değişik bir taktikmiş aynen.
Allah Allah. Arkadaşlar Suriye'de Arapça bilen var mı Arapça?
Dayı
Sadece ben şunu biliyorum. Kifek. Ben şunu biliyorum. Vallahi sesin gelmiyor.
بخير تمام.
Kifek.
عربي سوري. الحمد لله تمام.
Elhamdülillah. Sadece bu kadarını biliyorum. Türk iş.
Allah.
سوري عربي. سوري عربي عربي.
Suriye.
Suriye Arap diyor.
Yok.
Suriye, Suriye.
Yok Suri.
Tamam işte konuşuyoruz, anlamıyor.
E, Hele abla söyle Kurdiş.
Evet.
Hele abla söyle Kurdiş. Kurdiş biliyor musun Kurdiş?
Eşve hamsamiye. Eşve hamsamiye.
الله يحميكم يا رب.
O ne demek be?
Vallahi bunlar.
عربي.
Bak hiç sesi gelmiyor.
<laughs>
Gelmiyor. Burada kaldı.
Allah.
Tıklayın.
Arkadaşlar bir dakika açık tıklayalım. Arkadaşlar yayını beğenelim. Yayında kimse yok mu arkadaşlar? Yayını beğenelim.
Yok herhalde. Yok herhalde.
Vallahi ben cezalı oynamak istiyorum da ama çok kalabalık.
Dayı gel bence, bence sen cezalı oyna.
Cezalı derken
Ama nasıl istiyorsan, nasıl uyarsan.
Birisini çağır.
neyi çağıracak onu anlamadım.
Birisini çağır P K atalım cezalı.
Biri daha katılmak istiyor.
Çağır.
Duyguları olamaz mı? Ha? kırk yaşında değilim ben bu arada. otuz sekiz yaşındayım. Program beni kırk yaşında gösterdi. Ben otuz sekiz yaşındayım. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. yirmi dokuz Mayıs. Doğrudur, yapabilir. Mutlu olsunlar, ne diyeyim yani. Gelip gel kızım. Gel benim kızım. Gel.
Hı, yani. Kimle konuşuyorsun Erçanur sen orada?
Ah. Benim bebeğim. Hmm.
Anladım anneciğim. Yani şey soytarılıktan başka bir şey değil.
kırk yedi yaşında da değilim. otuz sekiz yaşındayım ben. Bu da benim aşkım. Oh, ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Evet, Ebru ile görüşüyorum. Ebru benim aşkım. Ebru benim kankam. En kötü günlerimi, en, en iyi ve kötü günlerimde hep yanımda olan kankam. Onu çok seviyorum. Öyle söyleyeyim Ebru'ma. Ay yok kız, ay yıldız. Gelin benim. Hiç uğraşamam valla. Böyle iyiyim ben. Kendi ayaklarımın üzerinde durmaya devam. Mücadele etmeye devam. Kim? Esra gelecek mi? Ya benim yok, yanıma gelmeyecek. Ben e, şeyle gidiyorum. Bülent Ersoy Show'la gidiyorum ben programa. Arkadaşlar yarın Kırklareli'ndeyim. Kırklareli'nde olanlara söylüyorum. Yarın Kırklareli'ndeyim. <laughs> İşte mücadele etmeye devam. Kadın mücadele etmeli arkadaşlar. Bir kadın çalışmıyorsa kendi ayaklarının üzerinde duramaz. Selamlar, saygılar Tekirdağ Kapaklı'ya. Evet.